Arkadaşlar hangi elbiseyi giyeceğim? Bakın bir tane bu elbisem var. Var gördüğünüz gibi.
Evet, akşam hangisini giysi acaba Havvanur, değil mi kızım?
Aşağı bunu mu giyeyim arkadaşlar? Dostlar öbürünü mü?
Tamam, öbürlerini de göster. Hangisini giyecek?
Evet. Hepsini göstereceğim zaten. Dostlar arkadaşlar, dosta bunu mu giyeyim? Aslında daha bir sürü elbisem var.
Evet. Karar veremedin mi kızım?
Evet. Bunlardan hangisini giysem acaba? Bir elbiselerim düğünlük olduğu için.
Bu da güzelmiş. Ön tarafını çevir bakalım.
Ön tarafı da böyle.
Bu da güzelmiş. Hangisini giyeceğine karar veremedin mi?
Evet.
Arkadaşlara mı soruyorsun?
Evet arkadaşlar soruyorum.
Hmm. Bay bay.
Bay bay.